Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan önce hep başka insanların hikayeleriyle anlatım yapmıştık. Bundan sonra kendi hikayelerimden anlatım yapmaya karar verdim. Aslında eşimle gayet güzel ve mutlu bir ilişkimiz vardı. Ama son zamanlarda bana karşı hissettikleri veya bana karşı hareketleri biraz değişmişti sanki. Bilmiyorum, belki de böyle değildir. Daha önceden çok düzenli bir hayatımız vardı. Ondan sonra bir şeylerin farkına varmış olmalı ki aldattığını farkına varmış olmalıyım ki aldattığını düşünmeye başlamıştım. Sonra bir akşam eve geldikten sonra yine ceketini, pantolonunu çıkardı. <clears throat> Ondan sonra ben işte ceketin ceplerini falan kurcalamaya falan başladım. Orada bir tane kadın saçı gördüm. Artı bir tane de yüzük gördüm arkadaşlar. Bunu ilk önce bana aldığını düşündüm. Çünkü gerçekten inanmıştım, seviyor sanmıştım. Ve bu şekilde severek evlenmiştik. Ondan sonra bunu bana aldığını düşünmüştüm. Sonra bir baktım bana o akşam o hediyeyi vermedi. Ertesi gün tekrardan kurcaladığımda hediye yerinde yoktu. Sonra ben de dedim ki cebini kurcalamıştım. İşte yüzük vardı. Nereye gitti dedim. İşte anlattı, eveledi, geveledi, bir şeyler yaptı ama başka bir kadın olduğunun farkındaydım hayatında. Sonra ben bir iş gününde o işe gideceğim diye çıktığımda arkasından onu takip etmeye başladım. Ve bir kadınla birlikte olduğunu gördüm. Sokakta İstiklal Caddesi'nde kadınla birlikte buluşmuşlardı. Merak ettim ve takip etmeye devam ettim. Oradan çıktıktan sonra bir otel odasına gittiler. Bu benim gerçekten çok kadınlık duygularımla oynadı ve çok sinirimi bozan bir hareketti. Bunu yaptığı için ona çok kızmıştım ama hak da vermedim değil. Neyse, bunları takip ettim. Girdim işte otel odasına girdiler. İşte otel odasında resepsiyondan otel odasının anahtarını işte istedim. Anahtarı veremeyeceklerini söylediler. İşte tam o arada eşimi aradım ben de. Neredesin işte işler nasıl falan, iş yerindeysen geleyim diye aramıştım. İşte yurt dışın ilçe dışında olduğunu, bir iş görüşmesine gittiğini falan söyledi. Yani açıkçası bana yalan söyledi. Eşim bu şekilde beni <clears throat> aldattı arkadaşlar. Ondan sonra eşim akşam eve geldiğinde bilmiyorum ne yaşadı. Çok yakın davranmıştı bana. Ben de işte olanı biteni pek fazla mevzuyu açmak istemedim. Hani söylemek istemedim. İşte ben seni otel odasında gördüm veya kızla gördüğünü söylemedim eşime. Bunların üstünden çok kızdığım için ona, ben de aynısını ona yapmaya karar verdim. Ve arkadaşlar bunlar gerçek hikayeler. Gerçek hikayelerimi bu kanalda size paylaşacağım. Ben de ona çok kızdığım için işte ben de bir yakın arkadaşı ile, eşimin yakın bir arkadaşı ile ilişki yaşamaya başladım. Bu ilişki nasıl oldu derseniz, zaten bir arkadaşı olan, eşimin arkadaşı olan Mehmet bana çok yakın davranıyordu. Mehmet'le aramızda git gel ilişkisi vardı. Böyle onlar bize geliyorlardı. Biz onlara gidiyorduk ailecek.
Neyse işte Mehmet'le buradan bu şekilde yakınlaşmaya başladım. Mehmet de işte yakınlaşmanın arkasından ben eşimin arkadaşına böyle şeyler yapamam gibisinden konuştu. Ben de ona yapamazsan çık git dedim. O da tamam kızma hemen falan demeye başladı böyle. Neyse biz bayağı bir aramızda birliktelik yaşandı. Sonra eşimi bu Mehmet'le yakın arkadaşıyla aldattım arkadaşlar. Bilmiyorum, belki de doğru muydu yaptığım, yanlış mıydı bilmiyorum ama onun bana yaptığı kadar acı vermedi hiçbir şey bana. Ama bir yerden sonra buna alışmaya başladım. Neyse sonra eşimle birlikte biz bir karar aldık. Ben ona işte bu durumu böyle böyle yaptığımı ve onun daha önce böyle böyle yaptığını anlattım. O da bunu anlayışla karşıladı demek istiyorum. Anlayışla karşıladı. İşte sonradan ben ona durumumu anlattım. O bana durumumu anlattı. Ayrılmadık. Yine birlikte bir yaşam tarzımıza devam ediyoruz ve bir çocuğumuz var. Ayrılmadan hayatımıza devam etmeye karar verdik. Aynı şekilde ben isteklerimi dışarıdan karşılayacağım. O da isteklerini dışarıdan karşılayacak. Bu şekilde hani ya da benden karşılayacak. Böyle çok rahat bir ilişkimiz oldu eşimle birlikte. Mehmet'le de hayatıma devam ettim. Ama sonra bir şey fark ettim ki artık bir iki yetmemeye başladı. Yani daha fazlasını istiyordum. Sürekli daha fazlasını istiyordum. Sürekli fazlasını istemeye başladım. Ve buna bir çözüm bulmam gerekiyordu. Ama çözüm bulamadım. Psikologlara gittim. İlaçlar kullandım. Depresyona girdim. Arkadaşlarıma bunları anlatamadım. Sizlere bu kanalda bunları anlatacağım arkadaşlar. İçeriklerimi inşallah beğenirsiniz. Cinsel yönde çok fazla bir içerik, yani çok fazla artı 18 kelimeler kullanmadan bu şekilde mizaçla sizlere güzelce hikayelerimi anlatacağım. Neyse biz bu şekilde eşimle anlaştık. İşte ben gidip başka Mehmet'le ilişkimi hallediyordum. Cinsel ilişkimi Mehmet'le birlikte işte yapıyordum. Veya akşam eve geldiğimde eşimle yapıyordum. Böyle bir rahatlığa ermiştik. O da aynı şekilde başka bir kadınla birlikte olduğunu söylemişti. Bunlar artık bize çok sıradan ve normal gelmeye başladı ve artık birlikte konuşup dördümüz birlikte buluşmaya karar verdik. Ve artık aramızda toplu şekilde yapmaya karar verdik arkadaşlar. Mehmet buna çok karşı çıkmadı. Eşim de karşı çıkmadı. Yani böyle güzel bir birlikteliğimiz var. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve videolarımı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.